Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Hemen içeriğimize geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi yine ben banyodayım. Bayanların en büyük sorununun kireç olduğunu artık ben çok iyi anladım. Çünkü herkes duşakabinle ilgili şey yapıyor böyle. Sürekli sorular soruyor. İşte derz aralarıdır, işte kireçlerle başım belada gibisinde. Benim bu sanıyorum beşinci duşakabin videom. Oynatma listelerinde temizlik kısmındaki yerlere bakarsanız orada alternatif olarak diğer duşakabin videolarımı görebilirsiniz. Çünkü her türlü çözüm var. Artık sizlere böyle kolaylıklar bulmaya çalışıyorum. Bir tane sağ olsun ailemin üyesinden takipçim dedi ki Emine Hanım, ben normalde Cillit Bang'in aktif köpüğünü kullanıyorum. Çok iyi bir şekilde sürüyorsunuz. Sadece durulamayla hiç bekletmeden temizliyor dedi. Alıp deneyebilirsin. Ben aktif köpük olarak bulamadım ama Migros'ta şöyle ikili bir ürün gördüm. Yine Cillit Bang'in. Biri yağ çözücü. Bunu daha önce kullanmıştım. Ama şu kir ve kireç sökücüyü hiç kullanmadım. Etkisini gerçekten merak etmiştim. Yani bunda gayet iyi bir şekilde yağı, kiri, mutfak her şeyde kullanılabiliyor sanıyorum. Örtüler, tabaklar, ocak, buzdolabı, paslanmaz çelik, derz araları, ızgaralar, elektronik ev aletleri, çöp kutuları, bahçe, mobilyaları, granit cam yüzeylerde şu yağ ve kir çözücüyü kullanabiliyor musunuz? Bayağı bir alternatif var. yüzde yüz etkili leke çıkartma diyor. Şimdi bunu mutfakta zaten denemiştim. Daha sonra isterseniz bunu isteyenler olursa mutfakta da denerim. Onu şimdi çıkartalım. Gelelim asıl meselemize. Şu kir ve kireç çözücü. Bunu nerelerde kullanabiliyorsunuz? Lavabo, tuvalet ve klozetler, cam yüzeyler, bulaşık damlaları, seramik yüzeyler, küvetler, duş kabinleri, paslanmaz çelik musluklar. Etkisi nasıl mı? Şimdi göreceksiniz. Çünkü ben böyle ürünleri denemeyi de çok seviyorum. Etkilerini sizlerle beraber bakıyorum. Yine benim şu taraf şanslı olan tarafımda ben bunu denedim. Hatta iki şekilde denedim. Yani ilkinde mesela köpüğü sıktım. Bakayım dedim nasıl, hani kuru bir cama bu köpüğü sıkarsanız nasıl bir etki verir. Daha sıktığınız gibi o kireçleri akıtmaya başlıyor. Ama ben onu değişik bir şekilde yaptım. Diğer tarafa mesela şu şuraya kuru şekilde sıktım. Bu tarafa da camı biraz ıslattım. Köpüğü sıktım. Ondan sonra süngerle hafif köpükleri yaydırdım. Yaydırdıktan sonra çok böyle kirli yüzeylerde beş dakika bekletilmesi gerekiyor diyor. Yani aklınızda bulunmuş olsun. Alanlarınız olursa çok böyle kireç daha fazla olanlar beş dakika bekletin, ondan sonra mesela durulama işlemi yapın diyor. Ben onu da yapmadım, bekletmedim. Direkt olarak süngerle şöyle hafif yedirdim. Ondan sonra suyu tuttum ve sonucu sizlere göstereyim. Büyük bir zevkle gösterebilirim. Yani iyi ki şu aktif köpük demiyor ama bu da köpük. Yani böyle sallıyorsunuz, köpük şeklinde oluyor. Uygulamayı şimdi göstereceğim size ama ilk önce camı göstereceğim. Bu tarafı ve kirli olan tarafı. Sağ olsun kızım camlara sürekli böyle köpükler yapar yıkanırken. Suları hep camlara tutar. Sanki bilerek annesine düşmanmış gibi sürekli böyle su lekeleri oluyor. Yani ister istemez oluyor. Yani iki üç gün sonrası camda böyle lekeler belirmeye başlıyor. Sizlere de artık böyle alternatifler sunmaya çalışıyorum. O yüzden kolaylık olsun dedim. Bununla da hiç uğraşmadım. Hemen yapalım şimdi, bakalım göstereyim. Şu iki tarafı temizledim. Hiçbir tane leke kalmadı. Bu taraf temizlenmemiş olan taraf. Büyük ışığı açmak zorunda kaldım çünkü banyom çok karanlık kalıyor. Bakın burası temizlenmemiş hali. Su lekelerini gördünüz değil mi? Birazdan da sonucu sizlere göstereceğim. Çünkü dediğim gibi inanmayanlar olabiliyor. Yani çıkabilir. Burası da temizlenmiş hali. Şöyle netleyeyim size. Bakın hiçbir şey kalmadı. Uygulamasını hemen göstereceğim. Ben nasıl uyguladım? Kuru şekilde dediğim gibi yapmayacağım. Islatıp yapacağım aynı şekilde. Yalnız benim şu iç kısımlar siyah olduğu için şu şuralardaki kireçleri mesela ilk sıktığımda sonrasında temizlediğimde bu kireçleri sanıyorum şey var, böyle kabartma olasılığı var. Oralarda biraz beyaz beyaz kaldı. Yine bugün şu, şu kısımlarımda çok hafif böyle kireçler daha çok belirginleşti. Yani benim siyah olduğu için, ama beyazlarda öyle bir problem olmaz ya da krem banyolarda öyle bir şey olmaz sanıyorum. Ama yani güzel böyle fırçayla yaptım çünkü üstün körü yaptım. Sadece dedim hani denemek için. Ama beyaz beyaz kaldı. Yani onu duvarlarda pek şey yapamadım, sevemedim. Ama muslukları falan gayet iyi bir şekilde bütün kireçleri çıkarttı. İlk önce lavabomda denedim. Şimdi burada da göstereceğim size. Uygulamaya hemen geçeyim. Çünkü çok çok sıkılanlarınız oluyor. Hemen bakalım. Şimdi ben nasıl uyguluyorum? Sıkmadan önce hafif ıslatacağım. Bu şekilde ıslattıktan sonra bunu çalkalıyorsunuz. Köpük haline geliyor. Sonra hiç şey yapmayacağım. Yanıma da süngerimi alayım. Bakın ben sıkayım şimdi. Biraz bol bol sıkıyorum. Ben böyle şeylerde az kullanamıyorum nedense ama bol bol sıkmak gerekiyor.
Bu şekilde sıkıyorum. Ondan sonra şu fazlalık var ya, kalıyor şuralarda. Bu sıktığınız an şuradaki kireçler zaten gidiyor. Yani hiç dokunmasanız da olur ama ben her tarafa eşit yayılsın diye. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Sadece şöyle köpükleri yaydırıyorum. Kireçler gitti. Başta inanamadım. Dedim ki ne kadar etki edebilir. Şu süngerle kalanla dışları da yapacağım. Bazen çünkü dışarıda da olabiliyor. Bunu ister bekletin, ister bekletmeyin. Hiç değişen bir şey olmuyor. Ama çok böyle kirli yüzeyler beş dakika bekletin diyor. Aklınızda olsun. Hiç elleri falan herhangi bir şey yapmadı. Çünkü direkt ellerimle yapıyorum. Ellere zarar verebilecek bir şey yok sanırım. Kokusu da çok böyle aman aman rahatsız edici bir koku değil ama böyle alerjik durumu olanlar tek dikkat edebilir. Bakın şöyle yine köpükleri şöyle yapıyorum. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Muslukları falan da yapayım. Şuralara. Etkisini bir görün. Bir önceki denememde orada çıkartmamıştı. Onu da hiç olmuyorum. Bakın sadece süngerle gezdiriyorum. Ben bu kolaylığı gerçekten sevdim. Hani başka normal şey yöntemlerim var. Onlar da çok etkili. Ama bu da kolaylık. Hiç zamanınız yoksa sıkın. Süngerle yapın, bırakın. Dursun, sonra durulayın, kurulayın, bitti. Bu kadar. Tamamdır. Şunu kaldırayım. Şimdi durulamaya geçelim. Yani hiç bir şey yapmadım. Şimdi sonucu göstereceğim size. Çok soğuk suyla yapmıyorum. Ben normal ılık suyla yapıyorum. Çünkü ayaklarım çıplak. Üşütmek de istemiyorum. Siz de o şekilde yapın. Çünkü kış ayı hiç belli olmaz. İsterseniz dıştan da durulayabilirsiniz. Ben şimdi böyle yapacağım çünkü gider tam burada. O yüzden nasıl olsa banyoyu sileceğim için dışı da yıkayalım. Şimdi hızlıca kurulayalım. <laughs> Çok şey pratik. Normal cam beziyle de olur. Normal pamuklu bir bezle de olur. Böyle suyunu iyice alabilecek.
Bez bayağı ıslandı. Ben bunu değiştireyim. Şöyle başka bir bez alayım. Bitti bu kadar. Biraz şey yapsın, havalansın şurası. Migros'ta indirimdeydi. İkisi on dokuz doksan dokuz yani yirmi liraya civarında aldım. Normalde tek o kadardı. Baktım ikili fiyat daha uygun. Almışken dedim ikisini birden alayım. En azından daha uyguna gelmiş olsun. Çünkü bu markanın ürünleri biraz daha maliyetli oluyor. İyice kurudu. Şimdi göstereceğim size. Öncesini koyacağım. Bir de şimdiki haline bakın. Temizlemiş yerim. Bakın hiçbir şey kalmadı. Ne yaptığımı da kendiniz gördünüz. Normalde ben böyle hazır ürünlere pek fazla güvenmem. Ama bu ürüne gerçekten güvenebilirsiniz. Şurası yeni temizlediğim yer. Şurası bakın. Burası daha öncesi. Şu an her yer tertemiz oldu. Şimdi şeyi göstereyim size. Musluğu da göstereyim. Muslukta da hiçbir şey kalmadı. Bakın hiçbir şey yapmadım. Sadece süngeri yaptım. Musluk tertemiz oldu. Yani şunun üstü, bakın üstü hafif zaten kurulamaya çalıştım. Gayet iyi bir şekilde kireçler gitti. Dediğim gibi duvarlar duvarlarıma benim yaramadı. Musluk bu da tertemiz oldu. Onu kurulamadım. Gördüğünüz gibi hiç daha terleyemeden işim bitmiş oldu. Gerçekten alınabilecek bir ürün. Ben bol bol sıkmama rağmen hala şuralarda. Çünkü köpük olduğu için bayağı bir şekilde etki ediyor. Süngerle de yedirdiğiniz zaman gayet iyi bir şekilde etkisini alabilirsiniz. Ama lütfen kullanma talimatlarına uygun yapın. Kuru şekilde de yapıp bekletebilirsiniz. Kuru yapıp süngerle yaydırıp o şekilde de bekletme yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben öyle yaptım. Çok etkisini alamadım. O yüzden ıslatıp yaptığım zaman da daha çok böyle etkisini aldım. O yüzden siz de o şekilde yapabilirsiniz. Size kalmış tamamen ama her şekilde etki ediyor. İyice camlar kurudu çünkü arada ara veriyorum. Çocuklara bakıyorum. Ondan sonra geliyorum. Tekrar devam ediyorum. Yapacak başka bir şeyim yok. Çünkü arada gerçekten sesleri de geliyor. Böyle idare etmeye çalışıyorum. Böyle bakın parlak parlak duruyor. Dediğim gibi gerçekten alabileceğiniz bir ürün. Ben çok memnun kaldım. Yine aynı şekilde görürsem indirimde olur ya da normal olur. Gerçekten alınabilecek bir şey. Çünkü hiç zorlanmıyorsunuz. Tamamen kolaylık. Sık, bırak, suyla yıka, bitti. Bu kadar. <laughs> Umarım size de faydalı olur. Aldığınız zaman etkilerini gerçekten siz de fazlasıyla alırsınız. Çok fazla böyle kireç tabaka haline gelmiş olanlar farklı yöntemlerim var. Onlara da bakabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Bugünlük ne yapıyoruz? Bizden bu kadar diyoruz.
Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.